Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Öncelikle sıcaklık haritamıza başlayalım. Sıcaklıklarımız e, yükseliyor. Hemen hemen yurdun tamamında sıcaklıklar arttı. yirmi dereceleri aşıyor. Yarın pazar günü de pazar akşamı e, kuzey bölgelerde havalar serinleniyor. E, pazar akşamı pazartesi yirmi üçünde e, yirmi derece civarında, hatta biraz altına düşüyor en kuzey bölgeler. Güney bölgelerde yirmi derece yirmi iki derece civarına düşüyor. Tabii bu arada yağış da geliyor, sıcaklık da düşüyor. Ayın yirmi üçünde. Kuzey bölgeler serin dedik. Doğu Karadeniz biraz daha serin. Orası on sekiz derecenin de biraz altına düşebilir. Karadeniz. Ayın yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş özellikle güneyde yirmi üç yirmi dört, kuzeyde de yirmi beşine doğru ayın yirmi beş Mayıs'ta gibi sıcaklıklar e, yirmi yirmi derecenin üzeri, hatta yirmi beş derecenin üzerine çıkmaya hazırlanıyor. yirmi altı yirmi yedi Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'a kadar da sıcaklıklar e, yüksek. otuz derece yaşayan bölgeler var. E, Güneydoğu'da otuz otuz beş derece aralığına çıkıyor. Basra üzerinden de sıcak hava atağı da kendini göstermeye başladı. Evet. E, sıcaklıklar e, artacak. Yaz tahminine, AccuWeather'ın yaz tahminine de değineceğiz. Onun da açıklamalarına baktım. Evet, biz e, normallerde gidiyoruz ama bu şekilde e, gitmeyeceğiz AccuWeather'a göre. Yani geçen seneye benzer şekilde Temmuz, özellikle Ağustos, Temmuz e, normallerin çok üzeri kırk, kırk beş, elli dereceye kadar çıkan yerler olur. Evet, e, şu an sadece Avrupa'nın batısında sıcaklar normallerin üzerinde seyrediyor. Biz de normal civarında. E, bir de Asya, Doğu Asya'da sıcaklıklar kırk beş elli derecelere çıktı. Özellikle Pakistan, Hindistan tarafında da ekstrem sıcak hava atağı yaşanıyor. Hatta Nisan sonunda başladı orada sıcaklıklar. Hala da etkin bir şekilde etkili oluyor sıcak hava dalgası Doğu Asya tarafları ülkelerinde. Evet. E, yağış durumuna da bakalım. Evet, bugün e, Batı Akdeniz iç kesimlerinde yerel yağışlar var. Antalya'nın daha çok batı kesimleri, Muğla, Denizli çevreleri, Aydın çevrelerinde de yerel e, olarak kuvvetli yağışlar etkili oluyor bugün. Yarın da yine Batı Akdeniz iç kesimleri, Göller Yöresi ve daha çok Konya'nın güney batı çevrelerinde yerel yağışlar var. Kayseri'nin kuzey çevrelerinde de bölgesel yağışlar var. E, Trakya'da da yerel yağışlar yarın için beklentisi var. Doğu Akdeniz'in kuzeyi Toroslar, Adana'nın doğu kesimleri, Osmaniye ilçelerinde, Kahramanmaraş'ın batı kesimlerinde yer yer yerel yağışlar var. Doğu Karadeniz'de de yağmur şeklinde bölgesel Doğu Karadeniz'de yağışlar. Batı Karadeniz kesimleri Bolu çevrelerinde de lokal yağışlar var. Bir de Balıkesir çevrelerinde biraz daha Uşak arasına doğru o civarda bölgesel yağışlar var yarın. Pazar günü Karadeniz üzerinden yağış sistem geçiş yapıyor. Özellikle Kuzey, İstanbul, Doğusu Anadolu yakasında bir biraz etkili yağış olabilir. Tam pazartesi sabah saatlerinde denk geliyor. Evet, pazartesi Batı Karadeniz'de yer yağışlar var. Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağışlar var. Özellikle Adana'nın doğusu, Osmaniye, Kahramanmaraş çevrelerinde kuvvetli yağışlar var. Ya, e, pazartesi günü sabah sabah saatlerinden sonra diyelim. Pazartesi Orta Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de yer yer yağışlı. Evet. Ee, öğle saatlerinde pazartesi günü Marmara'nın doğusu, Kocaeli, Sakarya, Düzce, e, Zonguldak, Bartın çevrelerine yerel manada kuvvetli yağışlar pazartesi günü öğle saatlerine doğru etkili olması bekleniyor. Ankara çevrelerinde de daha çok doğu kesimlerinde, Kırıkkale çevrelerinde yerel kuvvetli, Çorum, Çankırı çevrelerinde de yerel yağışlar pazartesi etkili. Doğu Anadolu'da da bölgesel yağışlar var. Yüksekler kar. Doğu Karadeniz'de de öyle. Pazartesi günü Orta ve kuzey bölgelerde çok kuvvetli yağışlar da beklentisi var. Evet. Ee, ayın yirmi üçünde yükseklerde kar. Doğu Anadolu'nun kuzeyiyle e, Karadeniz yaylarında da bin sekiz yüz iki bin metre üzeri kar şeklinde, özellikle yirmi üç akşamdan sonra yirmi dört Mayıs'ta olmak üzere. Sonra yağış sistemi yirmi beşinde Doğu Karadeniz kıyılarında etkili olduktan sonra yirmi beş Mayıs akşamında yurdu terk ediyor yağış sistemler. E, Acuuweather'ın açıklamalarını çevirdim. E, okudum bazı bölgelerini. E, özellikle bizim bölgelerimiz sıcak. Hatta çok sıcak, ekstrem sıcak. Özellikle e, İtalya'nın güneyi, Yunanistan, e, Bulgaristan, Bosna Hersek, Hırvatistan, Avusturya, Türkiye'nin yarısını da kaplamış. Bu haritada yer verdiği bölgeler Türkiye'nin yarısına kadar. Asya tahmininde bir ihtimalle Türkiye'nin diğer kalanında Rusya ile birlikte. İşte Kırım, Rusya, oraya da açıklama getirmemiş. Sadece e, İskandinavya ülkesini bahsetmiş. Oralarda sıcaklıklar çok ekstrem değil. E, sıcak Kuzey İskandinavya. E, Kuzey Atlantik, işte İngiltere, Hollanda, işte Norveç çevreleri e, yağışlı. Orada bölgesel yağışlar. Tropikal yağışlı devamlı depresyon dediğimiz e, fırtınalı yağışlar, tropikal depresyon yaz aylarında sıklıkla ara sıra görecek kuzey. E, kurutucu sıcak, çok sıcak. E, Fransa, İspanya, Portekiz çevreleri de kurutucu sıcak, e, yağışlar az, sıcaklıklar yüksek. O bölgelerde yüksek sıcaklık bekleniyor. Kurutucu sıcak e, Avrupa'nın orta kesimleri, işte Almanya olur. E, Daha çok e, İsviçre çevreleri artık o bölgeler e, Avrupa'nın orta bölgelerinde kurutucu sıcak, yağışlar az demek istemiş. E, ekstrem sıcak, e, geç fırtınalar etkili olur demiş bizim Balkanlar ve Türkiye arasına. E, biz de Temmuz gibi sıcaklıklar muhtemelen Temmuz ortaları da olabilir. Etkisini artıracak görüntüsü bu tahmine göre var. E, Temmuz Ağustos aylarında, hatta Ağustos'ta geçen sene e, Medicane, e, kasırga dediğimiz Medicane oluşumu oldu. Gitti e, Yunanistan'a vurdu. Yunanistan'a bayağı bir hasara yol açtı. Bu şekilde beklenti olursa, tutarsa bu tahmin, yine Medicane, süper hücre, tropikal siklon, fırtına, kasırga, hortum, bütün ekstrem hava olayları yaşanabilir. E, Türkiye'de buradan etkilenebilir. Yunanistan birinci derecede etkilenmesi yüksek ihtimal. E, ikinci derecede Türkiye olarak e, göze çarpıyor. Çünkü Ege Denizi'de ısınacağı için potansiyel güç olarak orada hazır bekleniyor. E, iki bin on yedi bizi e, muhtemelen yirmi yedi Temmuz süper hücreli fırtınanın benzeri de yaşanma ihtimali de ortaya çıkar bu tabloda. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.